Akıllı kontrol kalemimle hattın iletkenliğini veya sağlamlığını ölçebilmekteyim. Bu benim akıllı kontrol kalemim. Bakalım. Şimdi buradaki prizde faz kısmı faza bağlı, nötr kısmı nötre bağlı, toprak kısmı ise toprağa bağlı. Şimdi bunları tek tek sağlamlığını ölçeceğim. Bir tanesi tutuyorum. Hattın sağlamlığını ölçüyorum. Faz olarak da varsayıyorum bunu. Burada gözüken elektrik işareti hattın sağlam olduğunu gösteriyor. Toprağı, toprağı elimi değiriyorum. Evet, iletkenlik olduğunu görebilmekteyim. Nötre de bakalım. Ekranda zayıf gözüküyor ama işaret var. Korumalı, çocuk korumalı bir priz olduğu için temas ettirmekte biraz zorlanıyorum. Ama işaret gözüküyor. Videoda da umarım çıkıyordur. Silik de olsa gözükmekte. Akıllı kontrol kalemimizle kısa devre ölçümü de yapalım aynı zamanda. Bunlar önemli, e, önemli detaylar çünkü. Şimdi hattımın e, fazına dokunuyorum. Diğer ucuyla da nötre tutuyorum. Şöyle ekranı görecek şekilde bir şey gözükmüyor. Bir de toprağa, pa, toprağı parmağımla tutuyorum. Faz ve nötre bakıyorum. Herhangi bir temas söz konusu değil. Kablom ve hattın sağlam olduğunu buradan anlayabilirim. Bir kısa devre söz konusu değildi. Hattımı şu anda enerjiye bağladım. Enerji varken kontrollerimi yapayım. Burada faz tespiti ve nötr tespiti yapayım. Şu anda enerjiye bağlı. Üstteki butona basıyorum. Hattımı kontrol ediyorum. Burada dijital ekranda iki yüz yirmi volta kadar değer, değer gösterdim. Toprağa bakıyorum. Toprakta herhangi bir elektrik yok. Zaten ya olmaması lazım ya da çok düşük bir voltaj şeklinde göstermesi lazım. Bir elektrik işareti gibi. Mesela şu anda toprağımın sağlam olduğunu görüyorum. Nötre bakalım. Nötrde her iki şekilde de hem indüksiyon yoluyla hem de e, voltaj ölçüm yoluyla bir değer göstermiyor. Bu da istediğim bir değer. Ya göstermemesi lazım ya da çok düşük bir değer göstermesi gerekirdi.
Bu akıllı kontrol kalemi ile birlikte iletkene temas etmeden de hatta enerji olup olmadığını da öğrenebiliriz indüksiyon yoluyla. Şimdi şuradaki aşağıdaki buton indüktans butonu. Buna basılı tutmaktayım. Basılı tutacağım ve kablonun üstünde hattımı gezdireceğim. Elektrik varsa bir elektrik işareti göreceğim. Evet, kablomda hattımda bir elektrik şu anda bulunmakta. Bununla birlikte aynı zamanda hatta bir kopukluk var mı yok mu buradaki işaretin gitmesinden anlayabilir ve arıza tespitimi yapabilmekteyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.